Öğretmeniniz sizden gelen yoğun istek üzerine postürünüzü daha iyi hale getirebilmeniz için bir kurs hazırladım. Bu kurs içerisinde postür bozukluklarının detaylı anlatımından ziyade postür bozukluğunun nasıl düzeltileceğine dair detaylı bir antrenman hazırladım. Bu kurs içerisinde gereksiz fazla bilgi görmeyeceksiniz. Uygulamanız gereken bir kuvvetlendirme antrenmanı ve bir de vücudunuzu esnetecek, kaslarınızı uzatacak bir antrenman bulunuyor. Bu antrenmanları hangi sıra ile uygulayacağınıza dair bir de antrenman planı bulunuyor. Bu kursa başladığınızda bu plana uygun şekilde antrenmanlarınızı uyguladığınızda zaman içerisinde postürünüzün daha iyi seyrettiğini ve mükemmel hale geldiğini gözlemleyecek ve göreceksiniz. Ayrıca bu antrenmanlarda kullanmanız gereken egzersizleri tek tek detaylı şekilde anlattım. Hangi kas gruplarının çalıştığını, hangilerinin stabilizör olarak çalıştığını tek tek anlattım. Size kalan tek şey mükemmel postüre ulaşmak için benim vermiş olduğum antrenmanı uygulamak ve sonuçlarını görmek. Başarılar.